Sürekli hisse senedi taraması yapıyoruz ve fırsat gördüğümüz hisselerle ilgili bilgi vermeye çalışıyoruz. Bu videomuzda da yine fırsat gördüğümüz bir hisse senedimizin temel ve teknik açıdan incelemesini yapacağız. Gerçekten çok önemli bir video. Sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Hepiniz borsa ekranına hoş geldiniz. Öncelikle sektörle ilgili biraz bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Finansal kiralama ve factoring şirketleri özellikle faiz artırım sürecinde kolay krediye erişim olmadığı için bu hisse senetlerine ilgi artıyor. Bu hisse senetleri bu dönemde daha fazla kar elde ediyorlar. Bir defa şu konuya açıklık getirmek istiyorum. Finansal kiralama ya da factoring şirketleri bir kredi vermezler. Yani kredi verme mekanizmaları yoktur bankalar gibi. Fakat e, firmalar krediye erişimleri zorlaştığı zaman nakit ihtiyaçları doğuyor. İşte bu nakit ihtiyaçlarında da ellerindeki çekler ve senetleri günü gelmeden önce paralarını almak istiyorlar. Böyle bir ortamda işte factoring şirketlerine geliyorlar ve bu senetlerini veriyorlar. Onun karşılığında da paraya biraz daha erken ulaşıyorlar ama tabii ki factoring şirketi oradan bir pay alıyor. Böyle bir sistemi var. Yoksa e, factoringler ya da finansal kiralama şirketleri e, kurumlara faizle para vermiyorlar. E, ama söylediğimiz gibi faizin yüksek olduğu zamanlarda, yani paraya erişimin zor olduğu zamanlarda, şu anda olduğu gibi bu şirketler daha iyi iş yapıyor. Önümüzdeki süreçte hükümetin yaptığı açıklamalara bakılacak olursa yine faiz birkaç yıl daha yüksek kalacak. O zaman bu hisse senetleri de yine factoring ve finansal kiralamalar birkaç yıl daha pozitif seyrine devam edecektir diye düşünüyorum. Hisse senedinin grafik incelemesini yaptığımız zaman beş günlük ve yirmi bir günlük hareketli ortalamanın hemen üzerinde, yirmi bir günlük hareketli ortalamanın hemen üzerinde Cuma günü bir kapanış yaptığını görüyoruz. yirmi bir günlük hareketli ortalama on üç otuz birden geçiyor. O da on üç otuz birden bir kapanış yapmış ama elli günlük hareketli ortalaması da on üç kırk birden geçiyor arkadaşlar. Burada da tabii ki onun üstünde de kapanış yapması gerekiyor. Tam olarak hisse senedinin teknik olarak ala geçebilmesi için şöyle biraz daha geniş perspektiften baktığımız zaman aslında yukarı yönlü bir hareket içerisinde olduğunu görüyoruz. Bir yukarı yönlü hareket yapıyor. Ondan sonra birkaç ay e, burada devam ediyor. Ondan sonra tekrar yukarı yönlü bir hareket. E, hisse senedinin Nisan ayında on altı lira seviyesini gördüğünü, ondan sonra bir düzeltme yaptığını görüyoruz arkadaşlar. Ben aslında şurada R S I'ya dikkatinizi çekmek istiyorum. En aşağıda R S I var. Burada mesela R S I'nin aşırı e, satım bölgesi olan en alt kısma şurada bir değme yapmış. Ne zaman? E, beşinci ayın dokuzunda iki bin yirmi üçte bir kez değmiş. Daha geniş biraz e, değmiş. E, orada hisse senedi dört liradan dört lira altmış kuruştan arkadaşlar kaça gitmiş? on lira elli kuruşa yukarı yönlü hareket etmiş. Yani şuraya bir değmiş, ondan sonra bu hareketini yapmış. Tekrar bu hisse senedimiz işte, e, iki bin yirmi üç on ikinci ayın yirmi altısında yine R S I aşırı satım bölgesine değmiş. Buraya değdikten sonra yine yukarı yönlü hareket yapmış. Hisse senedi o zaman yedi lira seksen beş kuruşmuş. Kaça gitmiş? on dört liraya yüzde yüzlük bir yukarı hareket yapmış. Yine aynı şekilde geçtiğimiz hafta R S I'nin alt sınırı olan aşırı alım bölgesine değdi bu hisse senedi ve üç gün üst üste agresif yukarı yönlü hareket yapmış. Yani geçmişte de nasıl R S I aşırı satım bölgesine değdiği zaman nasıl yukarı yönlü hareket yaptığını görüyorsunuz arkadaşlar. Yine aynı şekilde böyle bir hareket bu hisse senedinde beklenebilir. Tabii ki dirençleri var. on dört lira yirmi sekiz kuruşta, on dört doksan birde, on beş elli birde dirençleri var. Ama ben daha önce bu dirençleri nasıl kırdıysa yine bu şekilde kırabileceğini düşünüyorum. Çünkü hisse senedi gerçekten ucuz. Neye göre? F K fiyat kazanç oranına göre. Tabii ki rasyolar önemli. Benim en fazla güvendiğim rasyolardan bir tanesi F K oranıdır. Yani bilanço der, dersek esas faaliyet karına çeyreklik bazda bakarım. Rasyolarda da en önce fiyat kazanç oranına bakarım arkadaşlar. Baktığımız zaman iki nokta dokuz F K ile çok ucuz bir hisse senedi olduğunu görüyoruz. Ödenmiş sermayesi yüz otuz üç milyon, ödenmiş sermayesi de düşük. Bunun gibi e, faktoringlerde yüz milyon olan bir iki tane yine e, hisse senedi var ama F K'sı e, Ulufa'nın daha düşük arkadaşlar. Yani daha ucuz bir hisse senedi. Net karı yüz elli dört milyonluk da bir net kar açıklamış. Yani ödenmiş sermayesinden fazla bir net kar açıklamış bu hisse senedi. Hisse senedimizin detaylarına baktığımız zaman ise şöyle e, çeyreklik net karını sürekli artırdığını görüyoruz arkadaşlar. Hisse senedinin öz kaynak karlılığını da artırdığını görüyoruz. Özellikle bu bankalarda ve parayla para kazanan şirketlerde öz kaynak karlılığı gerçekten önem arz ediyor.
Hisse senedinin bir defa e, takas analizine baktığımız zaman yüzde on üçünün iş yatırım, e, yüzde on bir yatırım e, fonları, yüzde dokuzu garanti ve yüzde beşinin ak yatırımda olduğunu görüyoruz. Hisse senedini günlük bazda en fazla Phillip Capital almış yabancı. Haftalık bazda kim almış? Info, Tacirler, Phillip Capital. E, aylık bazda yine e, dördüncü sırada görüyorum ben Phillip Capital'ı ve üç aylık bazda da kim almış bakıyorum yine Deutsche Bank görüyorum dördüncü sırada. Yani hisse senedi bu şekilde e, takas analizi bu. E, fon pozisyonlarına baktığımız zaman dört tane fonun hisse senedinde e, pozisyon aldığını görüyoruz arkadaşlar. Rakipleriyle bir hisse senedini e, karşılaştırmak istiyorum. E, baktığımız zaman e, factoringlerde dört tane e, factoring şirketi var. F K sıralamasına baktığımız zaman burada Ulufa'nın en ucuz factoring hissesi olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Ayrıca ben diğer e, finansal kiralamalarla birlikte bir bakmak istiyorum. Durum nedir? Onun için de e, kanalımızın internet sitesi olan e, bedelsiz hisse nokta com'a gidiyoruz. Orada toplam yedekler bölümü var. O tabloya baktığımız zaman alt sırada finansal kiralamalar ve factoringler hepsini bir arada veriyor. Burada F K oranlarına baktığımız zaman yine finansal kiralama ve factoring şirketleri içerisinde de yine F K oranı bakımından Ulusal Factoring'in en ucuz hisse senedi olduğunu görüyoruz. Burada Ulufa'nın iki nokta dokuz F K ile e, ucuz factoring şirketi olduğunu görüyoruz. Medyanın altı olduğunu görüyoruz. Yani burada iki nokta dokuz değil de üç kabul edelim. Medyan altı, yani factoringlerin medyan F K'sı altı. Bu hisse senedi bir defa F K oranı bakımından yüzde yüz yapma potansiyeline sahip. yüzde yüz yaparsa ancak finansal kiralamalarının genel F K'sına ulaşmış oluyor arkadaşlar. BIST'in F K'sı ise yedi arkadaşlar. Yani yedi F K'da, dolayısıyla bu hisse senedi bir yüzde yüz potansiyel barındırıyor. Neye göre? F K oranına göre, bu F K oranının e, sektörüyle kıyaslamasına göre. Hisse senedinin bilançosunu incelediğimiz zaman tabii ki benim e, çeyreklik bazda esas faaliyet karına baktığımı biliyorsunuz arkadaşlar. Bilanço analizinde söylüyoruz. Önemli olan bundan sonraki bilançoları tahmin edebilmektir diyoruz. Bu sebeple sektör analizi yaptık. Faiz artırım sürecinde factoringlerin bundan sonraki süreçte de hükümet açıklamaları ortada bir süre daha pozitif devam edeceklerini görüyoruz. Ulufa'nın net satışlarının düzenli olarak şu şekilde artırdığını görüyorsunuz arkadaşlar. Pürüzsüz bir artış var. Sebebi de bu faiz politikaları. Net karlarını özellikle iki bin yirmi üç altıncı aydan itibaren e, yukarı yönlü revizeleri görüyorsunuz. E, Rekor e, net karlar açıklanmış. E, faaliyet giderlerinde de yine bir yükselme olurken üç aylık esas faaliyet karına baktığımız zaman onda da yine iki bin yirmi üç altıncı aydan itibaren e, yine rekor yukarı yönlü esas faaliyet karları açıkladığını görüyoruz. Dolayısıyla bilanço bakımından da pozitif bir hisse senedi, F K oranı düşük, sektör e, dönemsel olarak ve konjektürel olarak pozitif bir süreçte. Ama tabii ki biz her zaman şunu söylüyoruz. Burada anlatılan şeyler bilgi vermek amaçlıdır arkadaşlar. Hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi değildir. Borsa bu. Borsada her şey olur. Hükümet bir anda bir açıklama yapar, der ki ben bu faiz politikasından vazgeçtim der. Dolayısıyla o zaman yeni şeyler konuşmak gerekir. Fakat burada şunu söylemek isterim. Yani bazı arkadaşlar seviye soruyor. Bu hisse senedinde seviye nedir? Yani hedef seviye ne kadardır diye. F K oranı bakımından bir defa yüzde yüz yapma potansiyeline sahip. O ayrı temel analiz bakımından. Bir de burada asıl olan satın alınan şey nedir? Burada satın alınan şey aslında yüksek faiz ortamıdır. Bu yüksek faiz ortamı sürdüğü sürece bu hisse senedi de pozitif devam eder. Ama hükümet bir gün çıkar der ki ben bu e, faiz politikasından vazgeçiyorum der. İşte o zaman her şey, kartlar tekrar dağıtılır. Yani bankalarda, faktoring şirketlerinde, sigortalarda e, bu e, rüya bitmiş olur. Yeni şeyler konuşuruz ama o zamana kadar sektör olarak pozitif ve sektörünün en ucuz hissesi olarak görüyorum bunu. Söylediğim gibi hiçbir şekilde verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir ama arkadaşlar. Ee, videomuzun sonuna geldik. Herkese bol kazançlar diliyorum.